Ağacımdan herkeslere merhabalar. Bugün Kekik ve Sibel'le birlikte uyum alanı eğitimi konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü Sibel'in soruları varmış. Merhaba Sibel.
Merhaba Dilek. Öyle bir şansım oldu ki seni yakaladım valla. <laughs> Geçenlerde hani bir video yayınlamıştık. İçinde sen uyum alanı eğitimlerini anlatıyordun. Çok da güzeldi. Çok ilgi gördü. Ancak tabii bu videolar kısa kısa olduğu için dinleyenlerin bazıları bir takım sorular yönelttiler bana. Ben de onlardan birkaçını senden koparayım dedim bugün.
<laughs> Ne güzel.
Olur mu?
Olur.
<laughs> Okey. Şimdi bir kere en çok sorulan soru şu oluyor. Bu eğitim bana nasıl bir katkı sağlar?
Güzel bir soru Sibel'cim. Ama ben bu soruya şöyle cevap vermek istiyorum. Daha önceki eğitim videosunda bahsetmiştik. 3 aşamadan oluşuyor ve her aşamanın farklı farklı katkıları var hayatımızda. İlk modülümüz herkesin alabileceği 5A yaşam formülünü anlattığımız içerikten oluşuyor. Ve 5A yaşam formülü nedir dersen her çalışmamızda uyguladığımız kabul etmek, farkında olmak, net olmak, anda olmak ve iste olsunda oluşan 5 adımımız var. 5 adım aslında her bölümde aktif olarak işleniyor. İlk bölümde ise kabul etmenin ne demek olduğunu, kabul ettiğimizde neler olduğunu, kabul etmenin farkındalıkla nasıl bütünleştiğini ve bu bütünleşmenin aslında bilinçaltımızda netliklere sebep verdiğini ve bu netliklerle anı nasıl yaşadığımızı ve kararlarımızı ne kadar kolaylaştırdığını görüyoruz. Ve aslında an için bir adım atmış oluyoruz. Kendimiz için bir adım atmış oluyoruz. Bu şekilde de istediğimizi oluşturabiliyoruz. İkinci bir aşamada ise, ikinci modülümüzde ise yine bunun daha gelişmiş bir versiyonuyla bu sefer alanlarımızı kabul etmeye başlıyoruz. Alan eğitimimiz ya bu. En önce kendi alanlarımızı kabul edersek alan açmaya bir adım atmış oluyoruz.
Yani burada kendi alanımızı okumak, kendi alanımızı görmek, farkında olmak, bunu mu kastediyorsun?
Aynen öyle. İkinci aşamada şuna başlıyoruz ki kendi alanlarımız ne? Nereden başladık? Nereye gidiyoruz? Hangi alanların içinden geçtik? Neleri kabul etmedik? Kabul ettiysek de farkındayım dediğimiz ama aslında sadece bildiklerimizle yetindiğimiz, dönüştüremediğimiz, geliştiremediğimiz, netleşemediğimiz şeyleri görüyoruz. Ve yine an bilgisini kullanmaya başlıyoruz. Çünkü uyum alanı eğitimi dediğimizde anı yaşamak aslında alan an için çalışır. Alan anda oluşur ve biz zaten anda olduğumuzda ve biz zaten alanı yaşamaya başladığımızda, bütün kendi alanlarımızı görmeye başladığımızda üçüncü adım Aslında bir başkasının alanının nasıl olduğunu ve o hangi alanların içinde sıkıştığını, hangi alanları kabul etmediğini, farkında olsa bile bilmekte kaldığını, daha farkındalığını nasıl yükselteceğini ve neden netleşemediğini ve anı nasıl yaşayamadığını bu sefer kendimizi tamamladığımızda bir başkasını daha rahat görmeye başlıyoruz. Aslında merkezinden yayılmak dediğimiz şey, merkezimize oturuyoruz ve kendi merkezimizden hareket etmeyi öğreniyoruz. Eğitimin en büyük amacı aslında kendi merkezinde olmak ve kendi kabul halinle devam edebilmek, farkındalığı, bilinçli farkındalığını yükseltmek, netleşebilmek ve anın içinde istediğini oluşturabilmek. Yani yaşam formülü dediğimiz şeyi biz bu eğitimin içerisinde, uyum alanı eğitimi içerisinde alan bilgisi olarak ve bu alan bilgisinin kişilerin kendi alanlarında ne yaptığı ve kişilerin başka bir alanı nasıl gözlemleyebileceğini öğretiyoruz Sibel'cim.
Ay çok heyecanlı valla.
Yani katkısı da bu olacak.
Ay gerçekten heyecan veriyor dinleyene bile. Katılınca kim bilir ne güzel olacak.
Evet, katılınca birazcık acılı oluyor, birazcık sancılı oluyor bazı durumlarda. Bazı durumlarda çok kahkahalı oluyor. Çünkü insan kendine de gülebilmeyi öğreniyor. Ama sonuç olarak hayat devam ediyor.
Peki merak ettim, bu çalışma tamamıyla online mı yoksa nasıl yapılıyor?
Hafta arası 2,5 saat her hafta bir online çalışmamız var. Zoom üzerinden yapıyoruz bu çalışmayı. Zoom'dan devam ederken her modülün sonunda da bir gün canlı eğitimimiz var.
Aa, bu çok iyi bir fikir olmuş gerçekten.
Evet.
Çünkü alana inince her şey de bambaşka olabiliyor, değil mi?
Tabii Zoom'da farklı, birebir yaşarken daha enerjiyi daha yüksek ve daha farklı hissediyoruz.
Öğrendiklerini. Hı. Evet. Peki Dilek, bu süreç ne kadar sürüyor? Yani eğitimin tümü
7 ay kadar sürüyor.
baya baya güzel, uzun ve kapsamlı bir süreç.
Hı hı. Evet.
Gerçi haftada da 2,5 saat ayırınca gerçekten yani yapılabilir bir şey.
Hı hı.
Çok güzel.
Hı hı.
Peki ama mesela birinci modül çok daha temel dedin, çok daha basic.
Hı hı.
Sırf onu almak gibi bir şey olabilir mi mesela?
Evet, birinci modülü herkes alabilir.
Hı hı.
Yani alan eğitimi dediğimiz şey, çünkü orada sadece kendi alanlarına bakıyor. İkinci modül onun daha bir yükseği. Üçüncü modül onun birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf <laughs> diyebiliriz Sibel'ciğim.
Evet, sınıf atlamak yok ama, değil mi?
Hayır.
Yani mesela <laughs> eğitime her zaman birinci modülden mi başlamak gerekiyor?
<laughs> Evet Sibel'cim, yani birinci modül çünkü temel bir modül. Birinci modülün üzerinden devam ediyoruz.
Çok güzel. Benim valla soracaklarım bu kadar.
Çok çok teşekkür ediyorum. Daha da aydınlattın.
Ben teşekkür ederim. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Bizi sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Biz devam edeceğiz.